Çömçeli Gelin metni iki sayfadan oluşuyor. İlk sayfanın sol alt kısmında dikdörtgen resmin içinde ellerini üst üste koymuş dört çocuğun sadece kolları görünüyor. Sayfanın sağ kısmında kırmızı yazma takan ahşap kaşığa göz, ağız ve kahkül çizilmiş. İkinci sayfada ise siyah küt saçlı, sadece yüzü görünen, beyaz tenli, siyah çerçeveli gözlüklü kız çocuğu gözlerini kısmış gülümseyerek karşıya doğru bakıyor.
Çömçeli Gelin. Ayşe gözünü açtığında arabaları asfalttan çıkmış kıvrımlı dağ yollarında geriye bir toz yığını bırakarak ilerliyordu. Babası çocukluğunu geçirdiği köyü hep anlatırdı. Babasının anlattığı çocukluk hatıralarından Ayşe'nin belleğinde bir köy manzarası vardı. Köye girişte zirvesi bakıra çalan, etekleri kül renkli dağı görünce "İşte geldik değil mi baba?" dedi. Babasından önce annesi, "Evet kızım, bak dedenin evi şu caminin yanındaki ev. Şimdi ne heyecanla bekliyorlardır bizi," dedi. Babasının yüzündeki gülümsemeden mutluluğu hissediliyordu. O bayırlar, uzaktaki tepeler, akıp giden çay, hepsi ama hepsi babasının çocukluğuna tanıklık etmişti. Akşam yemeğinden sonra Ayşe, amcasının çocuklarıyla hımbıl oynadı. Bu oyunu öyle sevmişti ki annesi Ayşe'yi uzun bir süreden sonra ilk defa bu kadar mutlu görüyordu. Bu köyde çocuklar hımbıl oyununun yanı sıra kibrit oyununu da sık sık oynarlardı. Oyuncaklarını da kendileri yaparlardı. Tahtadan dört tekerlekli araba, çamurdan çeşitli otomobil ve kamyonlar. Tekerleğin en güzelinin çam kabuğundan olduğunu bilmeyen çocuk yoktu bu köyde. Köküç, çelik çomak, üç kala, lastik çatalı kırma, löttü, kızak, hızzan, yalak, dokurcun, sıçan, yüzük, seksek, esir almaç, yakan top, beş taş, uzun eşek, körebe, mendil kapmaca ve saklambaç. Çeşit çeşit oyun saymakla bitmez. Ayşe arkadaşlarına ve köye çabuk alıştı. Sabah kalkar kalkmaz arkadaşlarını uyandırıyor ve yeni öğrendiği oyunları oynamak için sabırsızlanıyordu. Daldan dala atlayan küçük bir kuş misali çelik çomaktan üç kalaya, seksekten beş taşa günlerini mutlu bir şekilde geçiriyordu. Baharın ilk günleriydi. Bu yıl köye yağmur çok az yağmıştı. Amcaoğlu Ahmet, bu yıl da pek kurak gitti. Bizler çocukluğumuzda çömçeli gelin oynardık. Gelin yaptığımız çömçeyi de nehire bırakırdık. Nehire bırakılan çömçe denize ulaştığında bereketli yağmurlar olurdu diye köyde konuşulduğunu duymuştu.
Haydi ne dersiniz dedi Ahmet. İşte yeni bir oyun. O gün akşam üzeri tüm çocuklar köy meydanında toplandı. Çömçeli gelin oynamak için gerekilen kapkacak, torba gibi tüm malzemeler hazırdı. Bu arada çömçe de ne demeyin. Bir tür tahta kepçe. Çocuklar çömçeyi gelin gibi süslemeyi de unutmamıştı. Hepsi çok heyecanlıydı. Cıvıltılar içinde köyün tüm evlerinin kapısını sırayla çaldılar ve bu oyunun türküsünü söylediler. Çömçeli gelin çöm ister. Bir kaşıcak un ister. Un verenin oğlu olur. Tuz verenin kızı olur. Ver Allah'ım ver, sicim gibi yağmur. Bu arada her kapıyı aralayan ev sahibi de onlara istedikleri un ve tuz gibi malzemelerden bir miktar getiriyordu. Tüm evlerin kapısını çaldıktan sonra gelin gibi süslenmiş çömçeyi de köy deresinin gür sularına bıraktılar. Sıra topladıkları malzemeleri pişirmeye gelmişti. Bir arkadaşlarının evinde kömbe yaptılar. Pişirdikten sonra da afiyetle yediler kömbelerini. Nasıl da acıkmış ve yorulmuşlardı. Eve dönüş vakti gelmişti artık. Köyden, akrabalarından, arkadaşlarından ve güzel mi güzel oyunlardan ayrılmak zor geldi Ayşe'ye. Babasına döndü ve şöyle dedi. Yazın da gelelim mi köye? Ne olur baba. Ben köyümüzü, arkadaşlarımı ve birbirinden güzel oyunları çok sevdim.